Hop.
Hop.
Vallahi em, emmim kesiyor, buduyor palmiyeyi.
Haydi. <laughs>
Bak kahve çekirdekleri değil mi?
Evet. İlk kez canlı canlı görüyorum ben de şu an.
Aa bak. Evet ya. Evet, kahve tadımına geldik. Anlamışsınızdır herhalde. Kahve çekirdeklerimiz her yerde dolanıyor.
<laughs> Aa, durian.
Ee, şimdi kahve tadacağız. Böyle değişik kahvelerin şeylerine bakacağız. E, nasıl kavrulduğunu göreceğiz. Bir de luwak kahvesini herhalde deneyeceğiz, bilmiyorum. Dener miyiz Betül?
Luwak kahvesi belki, şu an emin değilim. Bir denemek isterim aslında. Tadını merak ediyorum ama biraz tuhaf da geliyor bu e, sürekli onlara bu çekirdeği yedirip şey yapma şeyi. Neyse bilmiyorum, sonra konuşuruz.
Doğru. Evet.
This is luwak.
Aa.
Aa,
Yeah, that's the luwak.
Böyle kafese yavruyken alıyorlarmış, buluyorlarmış, kafese koyuyorlarmış. E, iki yıl e, kadar e, kahve çekirdeklerini yedirip kahvesini çıkartıp ondan sonra iki yıl sonra salıyorlarmış.
evet. Ya bakar mısın şu minilerden Tayland'da ne güzel yemiştik Aykut.
Ya bazı konularda Tayland'ın kıymetini bilememişiz.
Bir daha gelinecek.
Bunlar da kakao.
Bak ilk kez gördüm bu kakaoları. Bunların böyle çekirdeklerinden çıkıyor bunlar da.
Evet.
Ayıklanıyor. İçindeki yine şey eziliyor, yapılıyor falan. Hah.
Yeah, it's the poo from the
Aa, evet.
Hmm.
animal.
Burası hayvanların kakaları.
Luwak. Evet.
Kakaları yıkıyoruz diyor üç kere sıcak suda. Ondan sonra e,
Bütün bakterilerden arındıktan sonra diyor.
çekirdekleri diziyoruz, kurutuyoruz diyor. Bak böyle açıyor mesela.
Hmm.
Böyle çekirdek gibi açtı. Kabuğunu çıkardıktan sonra zaten diyor kakayla temas etmemiş olan kısmını alıyoruz diyor. Oo, kırk dakika bir kiloyu pişiriyoruz diyor.
Yeah.
Ne?
bir kilo forty minutes.
Yeah, they can. Yes.
Kahve kokusunu alana kadar diyor kavuruyoruz diyor.
Yeah, and then you can smell it, sir. So after we
Böyleyken diyor.
Hmm.
roasting the coffee bean.
Adı Chico'ymuş.
Aa,
You can touch.
Dokunmak ister misin?
bir dokunayım. Very friendly, yes.
Sevmek ister misin?
<laughs> Ah, ya. Ah, söylendi.
Bir kedi.
<laughs> Evet.
Aa, söyle o zaman dokunma. Uyuyor çünkü çocuk.
Evet.
Rahatsız etmeyelim.
The luwak coffee.
Koklayıp farkına bakacağız diyor. Bu Luwak Coffee'nin. Oo, çok iyi kokuyor yalnız.
Hadi ya. Oo, that's good. Gerçekten çok iyi.
Çok iyi kokuyor.
To make with the filter.
Bir bardak şey, e, luwak kahvesi seksen bin dedi. Yani yüz altmış T L. Yine iyi. <laughs> Ne acaba?
seksen bin değil mi? yüz altmış. Evet, ben denerim.
E, kesin dener, deneriz.
I, I can, I want uh, try this.
Of, çok iyiymiş.
Çok güzel bir alan bu ama. Aa, the, yeah, this is good.
Abi şuraya bir bakar mısınız ya?
Yeah.
Şöyle bir yerde kahve tadımı yapacağız şu an.
Then this is the tester for you.
Wow.
Then I will explain.
Mükemmel.
Then
Bu burası çaylarımız. Burası da kahvelerimiz. Değil mi?
Şimdi ben evet anlattığı şeyi söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bunların içinde biraz bal varmış. Bunların sadece şu pandan tea'nin içinde biraz coconut şurup varmış. Bunların hepsinde biraz coconut şurup varmış. Çok az. Sadece Bali Coffee'nin içinde yokmuş. Bu kakao çayı gibi.
Kakao kahvesi mi bu?
Kahve değil ki ama evet kahvesi.
Oo.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Kakao çayı gibi gerçekten.
Ve bunların hepsinin ücretsiz olması. Bu arada Luwak Coffee'nin bir fincanını hazırlayacak şu an.
Hmm.
Böyle sifon demleme şekliyle hazırlıyorlar ve e, o da yüz, ne kadar? yüz altmış lira.
E çok iyi.
yüz altmış lira.
Yani dünyanın en pahalı kahvesi dedikleri şeyi şu an bir kupasını mis gibi bir demleme yöntemiyle içeceğiz yani.
Bakalım yüz gramı ne? Evet. Evet. Bu arada gerçekten çok güzel kokuyordu ya. Evet, ne içmek ister?
Kakao çok güzeldi. Ee, araya bir çay sıkıştırmak istiyorum. Şu lemongrass tea çok enteresan. Aa, çok lezzetli ya.
Gerçekten. Oh. Çok güzel.
Mesela bakalım burada lemongrass kahve yok mu?
Aa,
Yok.
o yok ama avokado kafe var.
<laughs> Hadi avokado.
Bunu çok merak ediyorum.
Ben bitirdim çikolatayı.
Gerçekten.
Evet.
Afiyet olsun.
Çikolata buranın çikolatası. Belki verirler kavrulmuş çikolata.
Aa, avokadolu.
Ne bu?
Ama ben bu A tadını muhtemelen Hindistan cevizi şurubuna verdim bu arada.
Çok Hindistan cevizi şeyi var. Yani ben avokadoyu alamadım.
Bali Coffee. Bali Coffee'de sadece Arabika'dan e, yapılıyormuş. Her yerde öyle. Ben Bali Coffee içmiştim. Ta uçaktan başladım Bali Coffee içmeye. Otelimizde de var.
Ben pek anlamadım. Bali Coffee böyle çayla kahve arası böyle kakaolu da bir şeye benziyor.
Bu sert.
Bakayım buna bakayım.
Bu otelde içtiğim gibi değil.
Oo, sert ve yoğun bir tadı var. Bir de Türk kahvesi gibi bayağı altında kocaman telve var. Vanilyalı kahve.
Chocolate coffee.
Yes.
Sevmedin mi?
Alışkın olduğumuz bir çikolata tadı değil bu. Bu başka bir şey. Başka bir şey dese mesela, aa bunun içinde çikolata var demem. Başka bir şey gibi.
Buna şeker de atmış ya galiba. Bak.
Çikolata zaten tatlı bir şey ya, ondan olabilir.
Hayır, eriyen bir şey var bak dipte. Buna şeker atmış.
Aa. Kasapa.
Yes, cassava chip.
Aa, okay. Thank you.
Aa, demin demin gördük ya kasafa, kasava.
You're welcome.
Kasapa diye okunuyormuş ama. Kasapa. Bu da bir patates. Böyle ince uzun bir patates. Aa, çok güzel bu.
Organik cipsin böylesi yani.
Gerçekten.
Müthiş.
Aa, bu aşırı iyi. Ve az yağlı.
Şunları bedava yapıyor olmanın verdiği endişe.
<laughs> Değil mi? Otopark parası falan alıyorlarmış değil mi? Çıkışta yüz elli.
<laughs> üç yüz elli. Bir tane böcek sesi geliyor. Onu böyle bulmaya gitti şu arkadaş ama bulamadı. Acayip tiz, fena bir ses yani.
Cırcır böceğinden hallice bir ses.
Ama çok rahatsız edici. <laughs>
Hmm. <laughs> Oh.
O ne?
Ginger tea.
Acı mı?
Çok acıymış.
Aa!
Of.
Oha, yandım.
<laughs> Tam bir hastalık çayı.
Buraya bayıldım.
Kesinlikle.
Gerçekten yani bayıldım ya.
Çok güzel.
Acaba acı mı geldi?
Mm-mm, hayır. Hiç acı değil. Bizim alışkın olduğumuz tat bu arada. Dedi ki bu böyle acı gelebilir. Ee, çok güçlü bir gövdesi var. O yüzden şeker ister misiniz diye sordu. Sanırım o yüzden herkes deneyebilsin diye onu koyuyorlar ama biz zaten sade kahveyi çok seviyoruz.
Aromatik bir tadı var. Biraz meyvemsi gibi.
Evet. Evet.
Biraz biraz kakamsı.
<laughs> Ya Ayku. Ben çok sevdim.
Çok lezzetli ha. Gerçekten çok lezzetli.
Ben çok sevdim. Bir yüz gram alıp götürebiliriz bence.
Evet, bence de. Bu arada biz gurme falan değiliz yani, öyle kahve gurmesi ama kahveyi çok sevdiğimiz için çok içiyoruz kahve ve farklı farklı böyle çekirdekleri, farklı derler ya tat notaları olan çekirdekleri de deniyoruz.
Hmm. Hmm.
Evde de kendimiz öğütüyoruz falan filan. O yüzden seviyoruz, bili- birazcık biliyoruz yani, azıcık, çok az.
E, evet.
Evet, bitmiştir. Kahve tadımımız da böyleydi. Çok keyif aldık. Muhteşem bir yer bulduğumuzu düşünüyorum yani şansa.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bulmadık yani, işte tavsiyeyle geldik. Ama harika bir yermiş, manzarası falan. Tam böyle kahve içmek için.
Hmm, ya bırak kahveyi, gezmek için, görmek için bile gelinir yani. Kahve nasıl yetişiyor, ağacı nasılmış.
Evet.
Çok farklı. Sadece burayı görmek için bile gelinir.
Hmm. Wow. Hmm, kahveleri. <laughs> Her zaman tercih edebilirsiniz. Sabahınıza neşe katar, uyanmanızı sağlar, güne güzel başlamanızı sağlar, bağırsak boşaltır. Teşekkürler.
No, six hundred fifty.
six hundred fifty.
Yes, thousand rupees.
sekiz yüz, yüz gramı, yüz gramlık çekirdek altı yüz elli, yani bin üç yüz T L.
bin, bin üç yüz. üç yüz. Canggu'ya geldik efendim. Önce Seminyak'a geldik. Şimdi e, Sunday Market. Nasıl söyleniyor ya? Market mı?
Pazar pazarı işte.
Aa evet.
Pazar pazarı.
Pazar pazarı var. Bugün de günlerden pazar. Orayı e, Instagram'da yine böyle sürekli buraya gidin buraya gidinlerde olduğu için tabii ki merak ettim. Aykut'u zorladım ve yarım saatlik bir motor sürüşünden sonra Canggu'ya geldik.
Evet, bu arada Bali'de bir yerlerden bir yerlere hareket etmek için kesinlikle motor şart. E, motorunuzu kiralarken de birazcık pazarlık yapın. Sakın ha benim abonelerimi kazıklamasınlar. Vallahi gelirim yine burada bulurum.
O kadar.
Paralarım. Paralarım. Al lan üç yüz de benden.
Ay gıt ya.
Buralar hep bizim. Artık alıştık. Ne demiştim? Baliciyiz. Artık her yerine hakimiz. Bütün pazarlık şeylerini biliyoruz, triklerini, ne yapman gerektiğini. O yüzden bizi takip et, abone ol, bekleme yapma, yorum at, beğenilerini eksik etme ve diğer videoları da göz at.
Sana mısır alayım mı Aykut? Bakalım buranın mısırı nasıl? Hiç yemedik ya.
E hadi al bir tane yiyek beraber. Yüce gönüllü, eşim de eşim.
Bekleyeceğiz biraz. Mısırımız hazır. Bakalım beğeneceğiz mi? Türkiye'nin mısırlarının yerini tutacak mı?
Hadi bakalım.
Vallahi güzel ha.
Yani. Güzel mi?
Çok güzel ama niye acı?
Acı mı?
E, evet ben hiç şey istemedim.
Oo, baharatlamış mı?
Hayır canım, baharat ya da yağ süreyim mi dedi. Ben yok, ikisini de istemiyorum dedim.
Aa, yağ güzel olurdu be yavrum.
Sağlıklı bir şey yemeye çalışıyoruz burada.
Güzel. Hadi afiyet olsun.
Canggu'dayız hala. Mısırımızı yedik. Çok güzeldi bu arada. Çok iyi yapmışlar. Aa, daha ucuzdu. kırk lira verdim ona. kırk lira.
Niye Türkiye'de daha mı pahalı?
Evet, yüze falan çıktı neredeyse.
Çüş.
Tabii. Kaç, ay, belki geçen yaz mı ne elli vermiştim ben. Neyse. Biraz dolaşacağız. Ben yemek yerleri görmüştüm. Onları arıyorum aslında. Ama burada her yer yine kıyafet, çarşı, pazar. Neyse hadi bakalım.
Pek bana hitap eden bir şey yok ama Betül'cüm ha.
Bu arada bizim memlekette de aynılarından var yani. Hiç şey yapmıyorum. Ay buradan güzel özel bir şey alayım diyemiyorsun. Hepsinden var.
Ve zaten daha pahalıya satıyorlar gerçekten. Aynı. Yine bizim memleketteki gibi.
Betül'cüm yine yemekçileri arıyor.
Ama çok güzel pastalar, bir şeyler yapanlar gördüm. Ben onları istiyorum ya.
Instagram'da gördü ama işte bazı şeyler Instagram'daki gibi olmuyor.
Evet.
Arıyoruz.
Sevdiğim incikli boncuklu şeyleri.
Ee,
Ee, ama beş yüz lira en ucuzu. Ee, bir daha güzelleri altı yüz lira. O yüzden şimdilik bir kalsın. Belki daha fazla heveslenirsem alırım.
umarım heveslenmez.
Duydum seni. Seni duydum.
Baklava gördük arkamızda. Bir tane baklava otuz K yazıyor. Yani altmış lira. Bir de üstleri hiç kızarmamış. Sevmedim.
Lokma gördüm. Bizde de böyle e, hani satılmıştı ya hep çikolatalı bilmem neli bir ara çok popüler oldu. Öyle tarz. Yani hem içi dolgulu hem üstü bol çikolatalı falan. Bizim değil mi o?
<laughs> Bizim üretim değil mi?
Bizim değil mi? Üzerinde Greek donut yazıyor. Bilmiyorum ben.
Yunan donatı yazıyor abi. Neden? Bizim lokmacılar ayaklandı şimdi. Ah bak ne oldu?
Dur bir bakacağım ne, ne kadarmış.
Bir kutu kırk yani seksen T L. Bir kutuda kaç tane var? dört tane mi?
Hayır, sekiz pieces diyor.
Hmm.
E, bence iyi. Çok affedersin ama çok iyi fiyat. Hello. Pierogi. Ha, okay.
Deneyebilirsin diyor.
And we have This one is spinach, right?
O tam bedavayı buldun işte. Ah, Betül bayağı karnını doyuruyor şu an.
Bu da mantarlıymış.
Alacak sanıyorlar ama sanmıyoruz. Heyecanla bekliyoruz neye karar verecek diye.
Hmm.
Yedi de yedi.
Çok güzel. <laughs> Sen ister misin bir tane?
İsterim, bana da al tabii. Gözünün önünde yiyorsun.
Neli istersin? Bak.
Hangisi güzelmiş ondan al.
Bu delicious'mış Aykut'cum.
Ama mısır veriyorsun. Daha yeni mısır yedim ben.
Ama bu çok güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Sevmedin mi?
Sevmedim aç. Daha yeni mısır yemişim ben, bana mısır.
Ay Allah Allah. O zaman sana mantarlı vereceğim.
Hadi.
Okey.
Ben utanmaya başladım şu an.
Sana bu mantarlıdan vereceğim. Sevdin mi?
Çok lezzetli.
Ya Aykut ya. Ayıp.
Betül'cüm on tane yedin artık.
Hmm.
Ay utanıyorum da. Ben utanıyorum şu an. Alacak mı almayacak mı bilmiyorum.
altmış beş, altmış, altmış veganlar.
Bakalım almadan kaçabilecek mi?
Hmm. Okey.
Normalde Betül böyle yarım saat geçirince mecbur alıyor.
Aykut'cum, Çok biraz kaçtım.
Almadan kaçtın mı?
Çünkü gerçekten ben de çok bayılmadım. Mantı, sebzeli mantı gibi falan ama bayılmadım. Bir de pahalı. Şimdi altı parçası altmış diyor. Yani küçücük şeyler zaten doyuracak bir şey asla değil. Ona o parayı vermem. Bu minnak yumurtaların tanesi on ikiymiş. altı K yazıyor.
Reşat abi gördün mü bak. on bin kilometre ötede on iki lira.
Bak, bak parmağım kadar bile değil. Bak serçe parmağı.
Bak parmağı kadar bile değil. Küçücük. Acayip küçük. Bıldırcın yumurtası kadar.
Gerçekten.
Bali'de sıfır T L'ye yapılacak etkinliklerdeyiz bugün. Ve gördüğünüz gibi burada sahil kenarında mis gibi güneşin batışını, istersen doğuşunu görebilirsin.
Burada cıvıl cıvıl köpekler oynaşıyor. Çocuklar aynı yerde oynaşıyor. Karşı tarafta sörfçüler adeta dalgalarla dans ediyordu.
Evet. Sörfçüler bak, ooo çocuk uçuyor.
Oho, çok iyi.
Helal olsun. Helal olsun lan sana.
Oo. Koca yürekli sörfçü.
Aslan çocuk. Düşersen ben düşeyim yavrum. Sana bir şey olmasın. Dur.
Yüce gönüllü Aykut be.
Derin burası. Tamam bir şey yok ya.
E, evet.
Ama ara ara derinleşiyor bak, dikkat et. Yani Bali Belediyesi. Şuraya bir çay bahçesi yapamadın mı?
Ya bir bel turu yok mu ya buranın? Bal tur, bal tur.
Bel, bel turu. Bal turu.
Bal turu yok mu ya buranın? Şu heykeli çektin mi?
Ya heykel, her yer heykel dolu. Nesini çekeyim ya?
Ha evet. Bak bir o devasa heykel var. Bir de şurada Uluwatu'da devasa bir heykel var. Dünyanın en uzun, en büyük heykeliymiş ve yüz yirmi bir metre imiş.
Şurada.
Ta buradan görünüyor. Kilometrelerce uzakta. Bu da bu kadar. Amme hizmeti. Her gün bir yeni bilgi. Bu da çok güzel ama su alıp götürmez.
Aa, sunaklar konulmuş.
Daha çok denizi kirletmez mi?
Ya bu organik aslında. Her şey, hepsi organik oluyor genelde ama.
Aa bu arada evet, bu neymiş biliyor musun? Ben daha bu sabah okudum. Ee, Hindistan cevizi yaprağıymış. Hı hı.
Aa,
Ona koyuyorlarmış dileklerini.
çok güzel. Bilgi çok güzel.
Evet, amme hizmeti iki. Böyle içine sigaralar, yiyecekler ve sulu herhangi bir şey koyuyorlar. Çünkü suyun tanrısı ayrı, işte e, yiyeceğin tanrısı ayrı, bereketin, bir şeyin daha tanrısı ayrı. Hepsini e, verdikleri işte onları e, yücelttikleri bir şey anlamına geliyormuş. Bu kadar. Yarim! Yarim nerede yarim? Abba! Sağ olsun sağ olsun. Ne güzel döndürdün.